Merhaba arkadaşlar. Hafta sonu oyuncak şehrinde arabaların yarışı var. Onların prova yapması gerekiyor. Şimdi parkur kuracağız onlar için. Bu bir tünel. Evet, arabaların tünelden geçmesi gerekiyor. Arabaların taşların üzerinden de geçmeleri gerekiyor. Bunu tünel girişine, bunları da tünel çıkışına koyalım. Arabaların tekerlekleri patlamasın diye yuvarlak taşlar kullandık. Şimdi buraya köprü yapacağız. Tünelden ve taşlardan geçtikten sonra köprüden geçecekler. Bu ahşapların arasından da slalom yapıp geçecekler. Evet, arabalar hazır mısınız?
Evet.
O zaman başlayın. Sıra bende.
Oy, oy, ah, oh. Oy, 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 oy. Oy, oy, hop, ah, oy.
Sıra bu arabada. Defneciğim, bu arabanın rengi ne?
Sarı.
Sarı araba. Hadi hızlı.
Oy, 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 oy. Oh. <laughs> Defne, Ayşe çok teşekkür ederiz. Sayenizde yarışa hazırız.